Dünyaya baktığımız zaman okyanuslar var.
Evet.
Okyanus derinlikleri var.
Evet.
Diğer taraftan zirveler var. Dağlara bakıyorsunuz, Everest'e bakıyorsunuz, zirveler var. Şimdi dünya böyle bir dünya.
Evet.
Derinliğiyle, zirvesiyle. Şimdi burada ebeveynlere baktığımız zaman da bu böyle.
Hı hı.
Anne nedir burada? Okyanus gibidir, derindir. Baba dağlar gibidir, zirveleri temsil eder, zirve gibidir. Şimdi bu da iki denge olmalı burada. Anne babalar çocuklarının yanında birbirlerine sevgilerini göstermeleri çocuk için harika bir şey olur. Şimdi bilmiyorum, ben bu örneği çok verdim de. Hani bugün çiftlere baktığımız zaman eşlerin, bayanların genelde beklediği şey ne? İlgi görmek istiyorlar. Sevildiğini hissetmek istiyor. Beğenilmek istiyor. Erkekler ne istiyor? Takdir. Yani dönüyor dolaşıyor hocam bu iki. Biri beğenilmek istiyor, diğeri takdir edilmek istiyor. Ama şimdi baktığınız zaman kişinin kendi zihninde babasıyla ilgili herhangi bir figür yoksa, bu noktada bir resim yoksa görmediği bir şey yapamıyor. Yani eline çiçek almış bir erkek baba figürü, hayatım sürpriz diye böyle şaşırtılmış bir anne. Böyle bir resim yoksa kendisi de bunu bilmiyor, beceremiyor. Ya da hep azarlanmış, hep bağırılmış, çağrılmış, aşağılanmış bir anne figürü varsa kendi de ona, eşine öyle davranıyor. Ne dedik başta? Biz 0-6 yaş döneminde ne gördüysek hayatımızın geri kalanında o döngüyü devam ettiririz gibi.
Evet.
Şimdi burada anne baba fizik olarak yakın olsalar bile ama duygusal olarak ayrılarsa çocuk bunu hissediyor. Ve bu çocukta şöyle bir şey, normal ayrılıkta yaşanan stres kadar stres yaşadıkları tespit edilmiş. Duygusal ayrılık yaşıyorlarsa. O ona sırtını dönmüş elinde telefon, öbürü de ona sırtını dönmüş elinde telefon. İkisi farklı alemlerde ama aynı çatı altında. Paralel evlilikler yaşıyorlar. Aynı çatı altında ayrı dünyalarda yaşıyorlar. Herkes kendi yörüngesi etrafında dönüyorsa. Bu tehlikeli bir şey. Çocuk bunu hissediyor, görüyor. Ama eşine sarılan, tabii bu mahremiyet dairesi içerisinde cilveleşen, ne bileyim birbirlerine dokunan anne baba görürse çocuk bundan mutlu oluyor. Mutluluk hormonları salgılanıyor. Bu mutlaka anne babalar burada sevgilerini göstermeliler. Ama burada tabii ki mahremiyet çok önemli. Biz 0-6 yaş, 0-18 yaş çocuklar için cinsellik ve mahremiyet eğitimi veriyoruz. Bana gelen danışanlarda da var hocam. Yani bu mahremiyet sınırları aşıldığı zaman bu sevgi gösterisinde çocuklarda travmatik etkiler meydana gelebiliyor. Kendi ilişkileri çok ciddi anlamda zarar görebiliyor. O yüzden anne baba olabildiğince romantik olmaları, olabildiğince birbirlerine, mesela kız çocuklar için de anne eşini takdir ederse o da onu modelliyor.
Hayatım iyi ki varsın, aslansın, kaplansın, evimizin direğisin, erkeğisin falan. Böyle bir anne varsa çocuk da onu modelliyor. Çünkü erkeğin temel ihtiyacı o, takdir görmek. Öteki de onu beğeniyorsa, sevgisini dile getiriyorsa, şaşırtıyorsa bu da çocuğa iyi geliyor.
Teşekkür
Hocam ben bir araya girebilir miyim müsaadenizle?
Tabii ki buyurun.
Böyle bir kısa bir toparlama olsun diye. Aslında anne baba dedik ki üçüncü ebeveyndir aralarındaki ilişki. Bu ilişki aslında sağlıklı olduğunda çocuğun psikolojik gelişiminde çok sağlıklı ve olumlu etkiliyor. Aynı zamanda hani çocuk dedik ki gördüğünü alıyor, yani rol model olarak bir şeyleri öğreniyor. Kendi yetişkin olduğundaki çift ilişkisinde de aslında anne babanın arasındaki ilişkiyi kopyaladığı şekliyle aslında kendi ilişkisini de bu şekilde yaşıyor. Yani çocuğun hem kendi ruhsal gelişimi açısından çok çok kıymetli hem de bu kendi kurduğu partner ilişkisinde de çok çok kıymetli.